Ya bir okuldan geldim, öyle bir yağmur yağıyor ki inanamazsın ya. Bu nasıl bir şey? Allah Allah. Bu ne yağmur ya? Sırılsıklam oldum. Şu eve de hemen gireyim, üstümü de değiştireyim. Heh, tamam. Şu şemsiyeyi bırakayım şuraya. Bugün video mu çeksem acaba? Neyse ya, çekmeyeyim. Uf. Üstümü değiştireyim şuradan. Heh, değiştirdim üstümü. Birazcık uyusam mı yoksa yemek mi yesem? Bilmiyorum. Ne yaparsam yapayım mı? Şuradan içecek alayım. Hı, tamam. Ay ne komik film ya bu. Neyse şunu da bitireyim. Acaba sırılsıklam böyle dışarı mı çıksam? Bilemedim ki şimdi. Çıksam mı acaba? Çıkayım çıkayım ya. Şu dışarıya bir bakayım, yağmur yağıyor mu? Oo, çok yağıyor, tam istediğim gibi. Bence çıkayım. Ay, giyinme dolabım burada değil. Allah kahretsin ya. Hemen şuradan. Heh, tamam. Giyindim. Hemen çıkalım. Şuradan şemsiyemi de alayım. Tamam. Oğlum çok iyi yağıyor. Çok güzel. Yıldırımlar da çarpıyor, çok korkunç. Ben mağazaya gidip birazcık pizza yemek istiyorum. O yüzden mağazaya gideceğim. Optimum'a gideceğim. Hem arkadaşlar çekilin yoldan. Ben çünkü kay kay kayıyorum. Birazcık bebek gibi konuştum. Neyse. Herkes beni otizmli sanacak. Ama ben öyle biri değilim. Neyse. Burada da bayağı bir insan varmış. Aa! Hello Kitty'li Tatravalli. En sevdiğim. Kız birazcık çık da ben bineyim ya. Neyse, binemedim. Pet alsam mı acaba? Bunlar da çok pahalı ya.
Yukarıya çıkayım, ben pizza yiyecektim. Aa, çok güzel elbiseler var. Ben bunlardan istiyorum. Aşırı güzel. Tam benlik bu. Çok pahalıymış bu lan. Ya alsam mı acaba? Gelinlik de çok güzel. Almayayım ya, çok pahalı bunlar. Nedense. Yukarı çıkayım. Hiç param yok. Var. Var ama ben almak istemiyorum. Neyse pizza yiyeyim birazcık. Nereden alınıyor ya pizza? Hı, pizza. Tamam. Birazcık yiyeyim. Tamam. O zaman şimdi de hamburger mi yesem? Yok ya, iyice şişmanlayacağım şimdi. Birazcık market alayım. Ya kız çıksana, niye bindin ya? Hı, tamam. Şuradan alayım birazcık. Tamam. Muz mu alsam portakal mı? Portakal mı elma mı? Ananas mı elma mı? Hiçbirini almayacağım. Sadece içecek alacağım. Şundan da alayım. Aynı şeyi aldım ama ne yapayım? Portakal aldım. Başka ne alayım? Başka bir şey almayayım. Neyse. Ben geçireyim hepsini. Neyse. Birazcık kütüphaneden de kitap okuyayım. En sevdiğim yer bura. Çok sakin. Oh, çok güzel. En sevdiğim Işıl Işık'ın kitabı. Bir saat sonra. Of, çok uykum geldi ya. Artık eve gitsem iyi olacak. Artık eve gideyim çünkü çok yoruldum. Of, yağmur yağıyor ya. Bir yağmur yağması olmuyor. Bir de hava durumunda diyor ki yarına kadar yağmur yağacakmış. Ama yarın yarım gün yağacakmış galiba.
Hangi eve gidiyorum ya ben? Neyse hemen geleyim. Şuraya da şu şemsiye bırakayım, bıraktım. Hemen üstümü değiştireyim. Hı, tamam. Güzel oldu. Ben artık uyusam iyi olacak. Birazcık bir pizza bir de süt yesem olacak. Ama yemeyeyim. Neyse uyuyayım hemen. Yarın olsun hemen. Ay. Hmm. Pis, pis. Ay sabah olmuş galiba. Evet sabah olmuş ya. Uyanmasam olmaz mı ya? Bugün zaten pazar. Of, yarın okul var. Nefret ediyorum. Piku sen neredeydin ya? 2 gündür bak yanımda yoksun. Nerelere girdin ha? Benim misafirler yaptığım odaya mı girdin sen? Bak kızarım bak ha. Neyse. Pizza ve süt yiyeyim. Birazcık değişik bir tat olacak ama yemek istiyorum. Ama ilk başta sevdiğim bir dizi vardı, onu mu izlesem? İzlesem mi, izlemesem mi, izlesem mi, izlemesem mi? İzlemeyeyim ya. Hemen şuradan pizza alayım ve yiyeyim. Hmm. Oh ne güzel lan. Şuradan da süt alayım. Şurada da içeyim süt. O, çünkü ayakta içilmez. Aslında yemek de ayakta yenilmez ama neyse. Havuç da yiyeyim. Birazcık karıştırdım. Midem kusacağım ama neyse. Şuradan şemsiyeyi alayım. Dışarı çıkayım. Yine yağmur yağıyor. Allah'ım yarabbim sabır ya. Neyse. Bir şey olmaz. Berekettir. Piko sen ıslanıyorsun ama ben seni sonra nasıl yıkayacağım ya? Of of. Ay şimşek de çakıyor, çok korkunç. Ben hala uyuma şeyimden çıkamadım. Neyse. Şuradan bir motorumu alayım ben. Motorla gezeyim. Heh, tamam. Çok güzel motorum var. Çok güzel motorum var. Çok güzel motorum var. Çok güzel motorum var benim.
Şuradan çıkıp atlasam mı acaba ya? Evet evet, öyle yapayım. Düşersem de ne olacak ki? Hiçbir şey olmaz. Uy, of çok güzel. Aa! Ah! <laughs> Piko yardım et. Ne yapacağım ben şimdi? <laughs> Piko yardım et. <laughs> Neredeyim ben? Hastane mi? İğne yapmasınlar. Deniz Bey lütfen iğne yapmayın. Sakin ol. Yardım etmeye geldim. Deniz Bey ne olur bana yine vurmayın. Bu ilacı alman gerekiyor. Ya of, param yok ki. Ya neyse tamam diyeyim. Tamam Deniz Bey. <laughs> Uf, çok acıyor. Şimdi daha iyisin. Tamam teşekkürler. Of bu elektrikli sandalyede nefret ediyorum ya. Buna binmesem olmaz mıydı? Neyse binmek zorundaymış. Bir yere daha girmem gerekiyormuş galiba. Yanlış yer mi burası ya? Burası veteriner. Ne başka bir yere gireyim. Uf, çok ağrıyor, çok ağrım var. Şimdi burada bir yerde arkadaşımı görmem, rezil olmak istemiyorum. Allah kahretsin. Ayşe. Kaç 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 kaç. Görünmemem lazım, görünmemem lazım. Allah kahretsin. Merhaba Maya. Ne oldu sana? Benimki gibi mi oldu? Ayşe. Senin de mi oldu böyle? Çok geçmiş olsun. Teşekkürler. Of. Neyse ben gidiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Yere düştü Allah kahretmesin. Kaç kaç kaç. Neyse ben de hemen eve gideyim. Çok ağrım var. Eve gidip hemen uyumak istiyorum. Of Piko of. Of. Üstümü değiştireyim bari, birazcık mutlu olmak istiyorum. Tamam.
Şimdi biraz daha iyiyim.
Böyle iyi.
Artık gitsem iyi olacak.
Çok acıktım.
Artık hep pizza yiyorum. Sağlıksız besleniyorum hep. Birazcık yürümeye başladım sanki.
Yürüyebiliyorum birazcık.
Aa, Piko yardım et.
Aa, düştüm.
Yine düştüm. Ama ben seni taşıyamam ki.
Piko yardım et.
Birazcık kaldırırsın. Piko ne olur yardım et. Ah, teşekkürler Piko. Rica ederim. Oh. Şuradan elektrikli sandalyemi yine alayım ben. Hemen gideyim. Seni yatırayım ben. Aa, ay. Zor oturuyorum yere zaten. Oh, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye.